Hem Büyükşehir Belediyesi hem ilçe belediyeleri olarak bir bina envanterinin çıkarılmasında büyük fayda var. Bunun bir an evvel çıkarılması ve kentte güvenli bina yapılması konusunda belediye meclislerine düşen görevi hep birlikte yerine getirmemiz lazım. Önce insanımız güvenli binalarda yaşamalı. Bununla ilgili ne radikal karar alınacaksa hep beraber almamız lazım. Bu konuda meclis grubumuza zaten güveniyoruz. Duruşuyla ve bakış açısıyla. Ben bir kez daha depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralı hemşerilerimizin bir an evvel iyileşmesi, hayata dönmelerini bütün kalbimle diliyorum. En önemlisi de hala enkazda olan, inşallah nefes alan ve hayata tutunmaya çalışan kardeşlerimize bir an evvel ulaşılır ve onlar da hayata döner. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Özellikle kentimizde böyle bir şeyi uzun süredir beklemiyorduk ama maalesef yaşadık. Deprem bir gerçek olduğunu herkes gördü. Bundan sonra daha önemli tedbirler almamız lazım diye düşünüyorum. Kardeşinin vefatından dolayı bir kez daha kendisine, ailesine başsağlığı diliyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir dakika komisyona sevk edeceğiz. Bana verirsen. Değerli arkadaşlar, önce edenler etmeyenler oy birliğinde
Madde
oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğinde kabul edilmiştir. Okuyalım arkadaşlar.
Meclis Başkanlığı. Ülkemizi topyekün mücadeleyi gerektiren madde kullanımı, bağımlılıkla mücadele konusunda madde kullanımına yönelik eğitimlerin verilmesi noktasında hazırlanması meclis heyetine arz ederim. Doktor Burcu Bostancı.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğinde kabul. İlgili önergenin madde bağımlı ve eğitim komisyonunda görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğinde kabul edilmiştir. Gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğinde kabul edilmiştir. 13. maddenin Bütçe ve Hukuk Komisyonu'nda görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğinde kabul edilmiştir.